Herkese merhaba arkadaşlar, benim Emran ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar şu gördüğünüz Brawl Stars TikTok videoları #107 izleyeceğiz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars TikTok izleyeceğiz. Kaça kaldık? 8 miydi, 7 miydi? Öyle bir şeydi arkadaşlar. Bu videoya tamı tamına 20 like gelirse bu videonun devamı gelir demektir. Öncelikle arkadaşlar hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. Hadi videoya geçelim. İnce arkadaşlar yapmış ama.
Arkamdan konuştuğunuz kadar benimle konuşmuyorsunuz ya. Vallahi daralıyorum.
Ne alaka? <laughs>
Merhaba doktor bey. Merhaba. Şikayetiniz nedir? Hiç sormayın ya. İki kulağımı da yaktım. Nasıl yaktınız hanımefendi? Ütü yapıyordum, telefon çaldı. Ben de telefon diye ütüyü kulağıma koydum. E peki öteki kulağınıza ne oldu? O geri zekalı beni tekrar aradı.
Salak, yemin ederim geri zekalı.
Oo güzeldi ama.
İsmin geçiyor bazen. Herkes dönüp bana bakıyor. Gülümsüyorum. Ne zor biliyor musun özleminden ağlayacağım yerde gülümsemek.
Of.
Sıkıldım. Kafamda farklı farklı düşünce. Zaten hayat acımasız.
Kaçıyor. <laughs>
4000 olsa nasıl öderiz? Aa.
Boşalt lan kasayı. Şu anda seni gasp ediyorum.
Defolun gidin lan bu mekandan.
Kardeşim millet kafayı yemiş, silah bıçak çekiyorlar.
Silah bıçak çekiyor.
Yoksa bu yastığın altında mısın? Yoksa dolabın içine mi saklandın? Yoksa şu yastıkların altında mısın?
Üç yanlışım oldu. Tanıdım, inandım, güvendim. Bir doğrum oldu, sevdim.
Of.
Ama üç yanlış doğruyu götürdü.
Abi. Yak baba, yak yak yak. O ne yaptı lan? Bir dakika, ne yaptı? Ha. Gerizekalı El Primo.
Aleykümselam baba.
Arkadaşlar saat 2.30 oldu. Ayıptır artık. Gelin birbirimizin yüzüne tükürelim, gidip yatalım. Bizden hiçbir bok olmaz.
Puh.
Ses ver Adana zirveden sana. Durmak yok.
Orada ne yazıyor? Başka yanımıza bak. İkinci sıramadaki kişiye bak. İsme bak ismi.
Sol yanıma yuva yapmış. Allah rahatını bozmasın. Canım.
Jimmy köpeğini temizle hemen. Hemen anne. Lan kirlenmiş yıka demek istemiştim.
Kaç yaşındasın diye soruyorsunuz ya. Saçlarım 70'e dayandı. Gözlerim 50'sinde. Ayaklarım 35'ten gün aldı. Yüreğimi sorma. Hep çocuk kaldı.
Abi çok saçmaydı ya. Ne yapalım yani?
İnanamıyorum! İnanamıyorum! İnanamıyorum beyler boşaldım.
Abi bağırmaya gerek yok.
Gibi kalbiniz olsa kaç yazar? Ayarınız düşük olduktan sonra.
Güzeldi kardeş. Çok iyi, çok iyiydi yani.
Şey için geldim. Sen ağladın mı?
Hayır, sadece gözlerim çok terler. Dur bu mide bulandırıcı. Evet ağladım.
<laughs> Pro oyuncu.
Ne yapıyorsun sen hayvan?
Amına koyayım yavaş lan.
Bir sen vardın, bir de senin yerinde olmak isteyenler. Sen hiç benim olmadın, ben ise hiç kimseyi senin yerine koymadım. Eğer inansaydım bir ömür beklerdim gelmeni ve inansaydım bir ömür geçti beni sevmeyeli.
Ding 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 ding.
Sana ne benim boyumdan? Sana ne? Ağlayacağım artık.
Şunları aşk edeyim. Şunları da aşk edeyim.
Ulan Enos herkese ok atarsın bana bok atar. Yarısılık yapma.
O Enes
Dayı bugün seni sert sert pompalayacağım.
ne dedi? Ulan Enes herkese ok atıyorsun bana bok atıyorsun.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Sesiniz gelmesin. Hadi ötede kudurun.
Oha.
Eğer böyle beslenmeye devam edersen boku yedin. Ölersin.
Kanka koyma kapları kalmış. Unuttun kabı unuttun. Sütü koy. Oğlum blenderdan geçirme lan, içinde kabı kaldı. Oğlum koyma bardağı, içme yaramaz. Kabı kaldı. İçinde kabı kaldı. Kabı kaldı.
Abi Umut seni seviyor. Ece der misin? Bir de Umut seni seviyor Sude der misin? Abi bir de yedekte kalsın. Umut seni seviyor Naz der misin? Bir de araya biraz Sude koyarsan.
Ne alaka?
Ece, Sude ve Naz. Umut sizi yatırıp
Umut sizi yatırıp.
Lan kulağımız şey yaptı ya. Bitti mi?
Что вы уставились? Цирк, что ли? Помогите ему!
Да, да, да. Верим нахуй. Больше лапши, сука, навешай.
Anne, kendime kıyafet aldım. Kendime ayakkabı aldım.
Hello, hello, hello.
Arkadaşlar bitti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Başka bir şey yok arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, hala da kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler, bay bay.